Yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün ilk videom olarak, yani ilk konuştuğum video olarak size nasıl telefondan oyun yap yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk önce Max iki D'yi inceleyeceksiniz. Buradan at tuşuna basacaksınız. Gördüğünüz üzere ben de bir oyun yaptım şöyle. Neyse. Bu oyuna çok gelirse gösteririm. Flappy Bird kendi kendine geliyor. Böyle bir oyun yapamam ben. Gördüğünüz üzere çok güzel bir oyun. Ben en fazla altı tane yapabilmişim. Çıktığımızda da bunlar oluyor. üçten fazla yapılması imkansız. Ben nasılsa yani altı tane yapmışım. Arkadaşlar gerçekten aşırı kolay. Böyle bir oyun siz de yapabilirsiniz. Çünkü bayağı kolay. Şimdi project adını, yani project name, name'i yazmanız gerek. Hemen şöyle video yazacağım. Video. Tamam. Arkadaşlar ilk videoda karakter yürütme yapacağız. Şimdi arka plana bir fotoğraf koyacaksanız eğer e, o fotoğrafı çekmeniz gerek. Ben çekip geliyorum. Evet arkadaşlar çektim. Hemen şuraya şu yani şuraya tıklıyorsunuz şu kutu yerine. Buradan da sprite diyorsunuz. Ondan sonra böyle dosya işareti var ya en aşağıda. Ona basıyorsunuz. Dosyanızdan bir şey seçebiliyorsunuz. Ondan sonra bunu şu yan, Allah fotoğraf çektim. Yanda böyle böyle bir yer var ya, şu kısım. Şu kısımdan böyle mesela büyütebiliyorsunuz, küçültebiliyorsunuz böyle. Ee, şimdi ben bunu mesela birazcık daha küçülteceğim. Şu Google olduğu anlaşılmasın ama. Şimdi güzel mi? Güzel ee, değil. Şöyle biraz daha küçülttük. Bakalım. Böyle güzel bence. Güzel oldu şimdi. Karakter koyacağız arkadaşlar. Karakteri nasıl yapacağınızı size söyleyeceğim şimdi. Ee, buradan sekiz bit Painter'ı yüklemeniz gerek. İşte sekiz bit Painter'ı yükledikten sonra ben tabii ki yapmayacağım. Şuradan şunu alayım ben. Bunu eskiden yapmıştım.
Hemen şunu save'leyelim. Share and export dediğinizde buradan da export diyorsunuz. Bu galerinize yüklendi. Tabii ki işiniz bitmedi. Buradan background eraser yükleyeceksiniz. Ondan sonra load photo. Ondan sonra galerinizden o karakterinizi getireceksiniz. Arkadaşlar böyle bayağı geliştirerek yapacağız bir oyun. Tamamdır. Şimdi bunu finishle. Tamamdır. Şimdi Max iki D'ye dönebiliriz. Tabii ki tamam. Şimdi oradan save'lediğiniz arkası siyah olacaktır. Aa, uygulamadan beni niye attı? Çok güzel bir şey yaptığımız için şaşırmış olabilir. Heh, tamam. Arkası kırmızı olduğu için çok fazla gözükmüyor ama yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar şimdilik bir her yere yürümesini ayarlayacağız. Bir sonraki videoda da e, öne gitmesini ayarlayacağız. Yer falan koyacağız. Böyle güzel oldu bence. Şu anda koyduk ama hareket etmiyor gördüğünüz gibi. Hareket etmesi için şu iki şeyi açmanız gerek. Şuradan, yok pardon, sadece şu kağıtları açmanız gerek. Buradan e, U I Components'ten Add U I Components diyorsunuz. Joystick. Hatta bu bugün sadece bu videoda sadece öne gitmesini de ayarlayabiliriz. Vaktimiz kalırsa yaparız. Şimdi joystick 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 ekledikten sonra şuralara bir yerde geliyordu. Renginden dolayı gözükmüyormuş. Rengini değiştirebilirsiniz şöyle. Böyle başka bir knob color, bir de background color'ı. Şöyle yap. Tamam. Siz böyle istediğiniz ayarı buradan yapabilirsiniz. Mesela size'ını biraz büyütebilirsiniz. Tamamdır. Şimdi karakterin üstüne tıklıyoruz ve şurada şurada var ya, şu yanda sağ sağ üstte bir işaret var. Ona tıklıyorsunuz. O script demek, tamam mı arkadaşlar? Script'e tıklıyoruz. Ondan sonra buradan on joystick set velocity'yi ekliyoruz şu yanda.
Şunun şurasını şuraya ekliyoruz. Event'ını ne varsa yapıyoruz. Şu variable'yi de şimdi layer x'i şeyine giriyoruz ve şey diyoruz. Exponential shoulder. Tabii ki ben telaffuz edemedim. Ondan sonra joystick distance şu işaretten joystick value x ne kadar hızlı yapacaksınız? Mesela ben üç yüz yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Allah. Zıplamayı bir sonraki videoda yapacağız. Bak. Neden olmadı? Heh. Buna gelip şöyle e, şuna tıklayıp yine şuradan ona rigid body ekleyeceksiniz. Şu gravity scale'ini fazla yaparsanız aşağı düşer. Yer olmadığı için. Eğer az yaparsanız düşmez, ileriye gidebilir. Ay yavaş düşer. Şunu sıfır yapmanız gerek arkadaşlar. Sıfır yaparsanız öne gider. Ama eğer yer koymayacaksanız da olur. O da olur yani. Yani yer koyacaksanız da olur. Şuradan yine sprite deyip şuradan artıya tıklıyoruz. Path deyip böyle bu videoda yer kalırsa size start ekranı nasıl yapılır onu da gösteririm. Yani bir on dakika falan herhalde sürer. Şöylesine. Ama şunu da biraz aşağıya getiriyorsunuz. Yaptığım şeyleri yaparak siz de oyun yapabilirsiniz. Şimdi çıkıyoruz. Çık Allah. Yanlışlıkla buna tıkladım. Şimdi sprite'a yine tıklayıp şu yaptığımız şeye tıklıyoruz. Ondan sonra şunu en aşağıya getiriyoruz. Tamam. Şu anda getirdik. İsterseniz siz bunun rengini falan değiştirebilirsiniz. Buradan değiştirilmiyor. Şeyden değiştir. Allah. Şeyden değiştirmeniz gerek, yaptığımız yerden. Buradan tuşunu bulacağınız, bulacaksınız. Sonra olur zaten. Bak böyle yeri büyütüyorsunuz. Ondan sonra artık gider. Şunun şeyini fazlalaştıracaksınız. Şu box collider'ın posiye değil. Rigid body'deki gravity scale'ini fazlalaştıracaksınız.
Hmm. Ondan sonra şuraya düşecek. Ama ilk önce scan kameraya gelip kamera flow'u new game object yapıyorsunuz. Aa, tabii ki şu, şu yerin içinden geçmememiz için rigid body ve şunu statik yapıyorsunuz. Artık düşmüyoruz. Gördüğünüz üzere. Scan kamerayı değiştirmemiz gerek. Şunun adını değiştirin. Karakter yapın. Karakter. Scan kameradan şunu karakter yap. Tamam. Artık görüyorsunuz. Hareket ediyor mu? Ama bence hareket etmiyor. Şu hareket etmiyor. Sanırsam şunu null yap. Bakalım hareket ediyor mu? Ediyor da. Ne zaman düşüyor? Çok mu uzun yaptık? Evet. Şu diğer tarafa gitmemiz gerek arkadaşlar. Şunu yine karakter yapabiliriz, scan kamerayı. Arkadaşlar benim yapıldı. Bu tarafa gidiyorum, gidiyorum. Heh. Gördüğünüz üzere burada bitiyor. Bakın. Şimdi Game Over sahnesine gitmeyi göstereceğim size. Bu partın üstüne tıklayın bu eşyanın. Ondan sonra bunu kopyalayın. Aşağıya biraz götürün. Yerini ayarlayın. Ondan sonra script'e basın. Buradan böyle artıya basarak koyabilirsiniz. Ee, böyle ee, arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar, şunun üstüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra transform değil. Şuradan görünmez yapabiliyorduk. Hatırlamıyorum nasıl yapıldığını. Heh. Buraya gelip şunu false yapıyorsunuz. Is visible'ı. Ondan sonra bunun scriptine girmiyorsunuz arkadaşlar. Karakterin scriptine giriyorsunuz. Ve şuraya yazıyorsunuz. Step. Yani koyuyorsunuz böyle bunları. Step is colliding with Load scene. Şimdi scene yapacağız. Ben hemen size göstereceğim şimdi. Şuraya tıklayıp bilgisayara tıklayıp oradan add new scene diyeceksiniz. Add scene diyeceksiniz. Adını mesela game over yapın. Game over. Tamam. Game over ekranımız geldi. Şimdi bu yere ad vermemiz gerek. Mesela part yapalım adını. Part. Ee, ondan sonra karaktere scriptine giriyoruz. Object'i part yapıyoruz. Scene'i de game over yapıyoruz. Şimdi bakalım düştüğümüzde ne olacak? Hemen şöyle biraz daha gidiyoruz. Tamam, geldik. Bak düştüğümüzde he. Arkadaşlar şurada şey var. Anlamadım sıkıntıyı. Sıkıntının olmaması gerekiyordu. Bir sıkıntı. Bakalım şöyle. Hmm. He. Ya biz bu parta nasıl diyelim arkadaşlar? <gasps> Yanlış bir şey yaptım. Yanlış bir şey yaptım. Geriye alayım. Şimdi şunu büyüteceğiz. Ondan sonra artı Wi-Fi'ni fazlalaştırıyoruz arkadaşlar. Box Collider'dan. Şimdi bir de bir deneyelim. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, ışınlıyor. Ee, arkadaşlar şimdilik bu video bu kadardı. Sonraki bölümler için videoya bol bol like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.